Görüyor musunuz arkadaşlar? Gene süper ikili iş başında. Hiç beklemek yok anneyi, ablayı, babayı. Oturdular. Onu mu yiyorsun? İyi, afiyet olsun. Şşt, hayır öyle yapma. Kendi sürme onu. Hayır. Mehmet Çınar. Gördüm ben. Evet arkadaşlar, günaydın. Güzel bir günden hepinize merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz sağlıklı ve sıhhatlısınızdır. Evime ve kanalıma hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Şu an kahvaltı başında beni izleyen varsa size afiyet olsun diyorum. Umarım güzel bir gün olur. Evet arkadaşlar, artık oturacağım Mehmet Çınar'ın yanına, yoksa sofra birazdan dağılacak. Herkese afiyet olsun diyorum.
Evet arkadaşlar, arkadan Mehmet Çınar'ın sesi sürekli geliyor. Bunun için lütfen kusura bakmayın. Malum oğlum çok küçük, bana bağlı. Henüz her şeyini ben yapıyorum. Ablaları ders çalıştığı için de şu an benimle beraber. Malzemelerimi koydum. Hemen size tekrar sayayım. Bir paket margarinim vardı arkadaşlar. Tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağımı koydum. Bir su bardağı pudra şekerimi koydum. 1,5 su bardağı nişastamı ekliyorum. Bir adet yumurtamı koyuyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bir paket kabartma tozumu koyuyorum.
Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimi kattım. Şimdi bunları iyice karıştıracağım ve sonra alabildiği kadar un koyacağım. Kurabiye olduğu için kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur elde edeceğim. Şimdi bu malzemeleri iyice bir karıştırayım. Daha sonra da yavaş yavaş unumu Ay Allah'ım yarabbim, teşekkür ederim aşkım benim. Şekerlerini yedi, kasesini bana getirdi arkadaşlar. Değil mi aşkım senin? Paşam. Gel. Aferin benim paşama. Şimdi yavaş yavaş unumu ekleyeceğim arkadaşlar ve yoğurmaya devam. Bugün burada yağmurlu bir hava vardı sabahtan. Öğlenden sonra yağmur yağdı. Şu an çiseliyor. Çok yağmıyor ama çiseliyor. Ama evlerin içi çok sıcak arkadaşlar. Durulacak gibi değil. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Yaklaşık 2 su bardağı un gidiyor. Siz yine de ununuzu kontrollü bir şekilde koyun. Ununuzun markasına göre 1,5 su bardağı da gidebilir. Ya da kullandığınız malzemenin azlığına çokluğuna göre. Gayet yumuşak, kıyır kıyır bir hamur elde ettim. Çok lezzetli bir kurabiye arkadaşlar. Hem de pratik. Bir arkadaşınız çaya geliyorum dediği zaman çay demini alıncaya kadar siz bunu yapıp fırına koyabilirsiniz. O esnada pişer. 15-20 dakikada pişiyor, çıkıyor. Toplam kurabiyenin yapma pişme süresi 40 dakikanızı almaz. Hamurum hazır. Şimdi şekil verelim.
Harbiden yani.
Evet arkadaşlar, şimdi şekil vereceğiz. Benim bu şekilde bir kalıbım var arkadaşlar. Onunla vereceğim. İçine koyacağım. Şöyle tam tırtıklı kurabiye. Yani ismin hakkını vereceğiz arkadaşlar.
Çocukların da bayılarak yediği bir lezzet bu arkadaşlar. Çayın yanına da çok güzel oluyor. Özellikle çayını şekersiz içen insanlar için gerçekten bulunmaz bir kurabiye. Benim çocuklarım çok seviyor. Dışarıdan pek kurabiye alan bir insan değilim. Eğer gerçekten çok sıkıştıysam, zamanım yoksa, çok acil misafirim gelecekse anca o şekilde gidip alabiliyorum dışarıdan. Başka katiyen almıyorum arkadaşlar. Elimde geldiği kadar kendim yapıyorum evde. Zaten çocuklarım da ev yapımı daha çok seviyorlar. 1 kilo kurabiye alsam neredeyse bir ay duruyor, yenilmiyor bizde. Ama evde hazır yaptığım maalesef 2 günde bitiyor. Çocuklarım çok seviyor. Şu an ablası Mehmet Çınar'ı götürdü. Mehmet Çınar yok arkadaşlar videoda da. Elini de çıkarmıyor, ağzını da. Kamerayı da rahat bırakıyor. Yoksa normalde biliyorsunuz rahat bırakmıyor. Evet arkadaşlar, bir tepsiyi yaptım, şöyle bitirdim. Şimdi ikinci tepsinin içine arkadaşlar biraz kakao koyacağım. Biraz da haşhaş koyacağım. Böyle bir tatlı kaşığı kadar yoğurup onlara da o şekilde şekil vereceğim. Şimdi yaptığım tepsimi kenara alacağım. Öncelikle bunun işlemini yapayım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar içine haşhaş atacağım. Bir tatlı kaşığı kadar da kakao koyacağım arkadaşlar. Dolu dolu bir kaşık yetiyor zaten.
Şimdi bunu yoğuracağım ve daha sonra buna da şekil vereceğim. Bu da renkli olsun. Diğeri beyaz oldu. Bu da renkli. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Hemen onlara da şekil vereceğim. Koyuyorum şöyle pasta kurabiyemin şu şekilde elimle bastırıyorum ve şekiller tırtıklı bir şekilde. Evet arkadaşlar, kurabiyelerime şekil verdim. Göstereyim hemen şöyle. Bu sade olan kurabiyem. Bu da içine kakao koyup yoğurduğum kurabiye. Tarifimle tam 1,5 tepsi çıkıyor arkadaşlar. Evet, sade ve kakaolu, daha doğrusu haşhaşlı ve kakaolu olan inanılmaz güzel oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim çıktı. Çok güzel pişmiş. Ablamla telefonda konuşuyordum. Unuttum, bir an kokuya geldim. Bakar mısınız? 3-4 tanesi yanmış neredeyse. Yanmamış da aslında çok da güzel kızarmış. Şöyle bir 10 dakika bekleteceğim. İlk sıcakları gitsin. Ondan sonra servis tabağına alacağım. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi yaptım. Pişti. Şöyle göstereyim size. İki çeşit. Tek hamurdan iki çeşit kurabiye yaptım. Tatları da çok güzel olmuş. Çocuklar test etti bile. Görüyorsunuz, şuranın yarısı yok. Buraya kadar beni izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Videolarımı beğenerek ve yorum yaparak da bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı geceler.
Mehmet Çınar bay bay yap bakayım. İkisi matematik çalışıyor. Çınar abla yapabiliyor mu? Kaçıncı soruda abla?
Evet.